Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hadis-i şeriflerinde buyuruyor ya, cehennem bile günde yüz kere Allah'a sığınır hüzün kuyusundan. Cehennem Allah Hazretlerine sığınıyor. Kendi içinde olan bir kuyudan. Kimin için bunlar? Amellerinde riya yapan kurralar. Tanıdık geliyor mu? Bizim bidat ehlini burada toplar görürsünüz işte. Hani ehli bidat var ya, ilahiyattaki profesörler, cartlar, curtlar. Bak onları burada toplandığını görürsünüz. Onlar çünkü niyetlerde bozukluk olduğu için, amellerde riyalar olduğu için. Sadece onlar da değil tabi. Ulusal kanallarda bile değişik böyle Kur'an okuma yarışmalarıdır. Hani böyle saçma salak ne yapıldığı belirsiz bir ton iş yapılıyor. Hani ne yapıyorsun sen orada? Hani şöyle okudunuz, böyle okudunuz, aferin size. Böyle hani ne oluyor, ne yapıyorsun, neyin şeyi, hani çok güzelmiş gibi de insanlar alkışlıyor. Ayrı ayrı mevzular, tek annesine varıncaya kadar birçok mevzu uzar orada da konumuz o değil, girmiyorum. Yani amellerinde riya yapan kurralar ve bidat ehlinin toplanacağı yerdir. Bak mesela e, kuyular. Böyle değişik değişik kuyular var.